Herkese merhaba arkadaşlar.
Kafam.
Bugün Eylül'le gideceğiz.
Kafam acıyor ya.
Hadi sessizce bir iki
Neredeyim ben? Neredeyim ben?
korkunç bir daha.
Ha, bu kim? Neredeyim ben? Berke? Berke kalk. Kalk, neredeyiz biz? Neredeyiz biz Berke? Kafam acıyor.
Ne oluyor ya?
Kafam çok acıyor. Neredeyiz biz?
Ne oluyor bu kim? Eylül.
Ha, kaçırıldık. Elim bağlı. Elim bağlı.
Eylül sakin ol. Sakin ol Eylül.
Elim bağlı. Ne yapacağız?
Tamam. Sakin ol.
Neredeyiz biz? Nereye gidiyoruz?
Ne oluyor?
Bu kim?
Eylül. Kim bu adam? Tanıyor musun sen?
Bilmiyorum, tanımıyorum. Kaçırmış bizi.
Tamam sakin ol.
Kafamıza bir şeyler vurmuş. Kafam çok acıyor.
Tamam sakin ol. Nereye gittiğini öğrenmemiz gerekiyor şu anda.
Neredeyiz?
Sakin ol. Bizi duymaması lazım.
Dağdayız, dağda baksana. Etraf dağ. Hiçbir şey yok.
Her tarafımız dağ.
Orman var sadece. Nereye gidiyoruz? Nereye gittiğimiz belli değil ki.
Sakin ol. Evet, nereye gidiyoruz acaba?
Nereye gideceğiz? Dur bekle, öğrenmemiz lazım. Telefonun var mı?
Telefonum yanımda değil.
Benimki de.
Almış telefonlarımızı.
Almış, almış telefonlarımızı ya.
Tamam Eylül sakin ol. Buradan çıkmanın bir yolunu bulmamız gerekiyor şu anda.
Ne yapacağız, ne yapacağız? Elim de bağlı, hiçbir şey yapamıyorum ya. Kapıyı falan açmaya mı çalışsak?
Kapılar kilitli olabilir şu anda.
Kilitlidir zaten büyük ihtimalle.
Kilitlemiştir. Uyandığımızı bilmemesi gerekiyor ama.
Uyumuş numarası falan mı yapsak?
Evet, uyumuş numarası yapabiliriz baktığın zaman.
Ya ben çok korkuyorum. Ne yapacağız? Bir şey yap ya, bir şey yap.
Eylül kapılar kilitli mi acaba? Bakayım mı?
Baksana.
Kapılar kilitli Eylül.
Allah kahretmesin ya, Allah kahretmesin. Ne yapacağız?
Durmasını beklememiz gerekiyor şu anda.
Üf, nereye gidiyor? Nereye gittiğini bilsek her şey çok güzel olacak da. Üf, nereye gidiyor ya? Çok korkuyorum ya. Annemi özledim ben.
Bir
Dur dur dur.
Durdu.
Febreze banyo kötü kokularla savaşmak için durmadan çalışır. elli güne kadar ferahlık sağlar.
Lego nokta com'u ziyaret edin ve Lego City setleriyle her gün yeni bir hikaye yaratın.
Berke bu nereye geldi?
Nereye geldik acaba ya? İniyor, iniyor.
Bizde mi indirecek acaba? Bizi unuttu.
İndi, araba çalışıyor.
Bizi unuttu. Ne yapacağız? Nereye gidiyor? Anne. Nereye gidiyor bu ya?
Eylül burası kimin evi?
Bilmiyorum. Nereye gidiyor bu? Burası nereye açılıyor? <gasps> Oraya açtı, arabaya sokacak bizi, oraya sokacak.
Eylül çok kötü. Çıkmamız gerekiyor.
Köpekleri var. Ay, köpekleri yedirecek bizi. Çok korkuyorum belki. Geliyor. Geliyor belki, ne yapacağız?
Eylül, Eylül geliyor.
Geliyor, ne yapacağız? Ya saklan, saklamamız lazım.
Geliyor, uyumuş numarası yapmamız gerekiyor.
Bir şey yapalım.
Saklanmamız.
Çok korkuyorum.
Sessiz.
Bir şey yapmaz umarım bize.
Gidiyoruz.
Ya sokma bizi buraya ya.
Yapma.
Anne babam kızacak bana ya.
Köpekleri de var.
Saat geç oldu.
Buradan kaçmanın yolunu bulacak, gidelim.
Ya nasıl bulacağız, nasıl bulacağız?
Hemen.
Adam bizi kaçırdı kaçırdı. Dur bekle, çıkın, uyu, uyuyalım, uyu, uyu.
Çıkın. Uyu, uyu, uyu. Sessiz ol.
Ne yapıyorum Berke, ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Evet, arabanın anahtarını bıraktım acaba?
Yüzünü gördün mü? Yüzünü gördün mü?
Evet, göremedim yüzünü. Maskesi var.
Maskesi var. Nereye gitti o ya? Evin içine mi girdi Berke?
Gitti, eve gitti galiba.
Üf, ne yapacağız ya? Ne yapacağız biz burada? Nasıl çıkacağız?
Çıkmamız lazım bizim buradan ama ilk önce şunlardan kurtulalım.
Kapılar kapalı.
Bunlardan kurtulmamız gerekiyor.
Tamam dur. Aç, aç ağzını aç. Çok zor açmak. Bekle bekle, seninkini ben açayım, benimkini sen aç.
Açılmıyor. Aç.
Ya biz ne kadar salağız ya. Açılmıyor. Açtım. Tamam tamam, sen de benimkini aç artık. Ya hadi hadi Berke, hızlı ol, gelecek her an ya.
Aç.
Hızlı aç hadi.
Gel açayım seninkini.
Hızlı hızlı.
Evet.
Tamam tamam dur. Arabayı keşfedelim. İçinde bir yerde anahtar bir şey.
Araba. Anahtar olması gerekiyor. Anahtar.
Anahtar bulalım.
Anahtar var mı?
Dur anahtar bul. Arabayı çalıştırmamız lazım.
Anahtar yok.
Kaçmamız lazım.
Anahtar gerekiyor.
Bu ev anahtarı mı? O ne ya?
O evin anahtarı. Eylül cam açık.
Cam mı açık? Cam açık Berke, cam açık.
Evet cam.
Çabuk kapıyı aç, kapıyı aç.
Cam açacağım. Açacağım kapıyı.
Berke hadi aç aç kapıyı aç.
Evet Eylül açıldı.
Yes, tamam benimkini de aç, benimkini de aç.
Açıldı. Eylül, Eylül. Görmesin Eylül.
Dur dur. Ne yapacağız, ne yapacağız?
Ne yapacağız bilmiyorum. Arabanın anahtarları gerekiyor bize.
Arabanın anahtarını ondan bulacağız. Eve girmişti değil mi? Bahçeye mi gitti, eve mi gitti?
Evet evde.
Onu bulmamız lazım.
Bakmamız gerekiyor şu anda ona.
Dur bekle.
Arkasından gitmemiz gerekiyor.
Tamam abi hadi gel çabuk ol, kaybetmeden gidelim.
Yavaş yavaş gidelim.
Nerede Berke, görebiliyor musun?
Eylül göremiyorum. Galiba evin içine girdi.
Evin içine mi girdi?
Evet.
Gel şuradaki pencereden bakalım. Berke gördün mü?
Gördün mü?
Anahtarı oraya koydu. Ne yapacağız?
Anahtarı koymuş oraya.
Anahtarı oraya koyduysa anahtarı alıp kaçabiliriz.
Tek kaçış yolumuz bu Eylül. Onu almamız gerekiyor.
Evet. Ama nasıl alacağız? Eve nasıl gireceğiz? Evi kilitli.
Bilmiyorum.
Kaçalım. Geliyor, geliyor.
Gel.
Kaç, kaç, kaç. Berke gel gel.
Koş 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 koş.
Nereye saklanacağız? Nereye saklanacağız? Geliyor, geliyor, geliyor.
Duvara eğil, duvara eğil.
Eğil, eğil. Sakın gözükme, sakın gözükme. Yakalarsa ne yapar? Arabadan kaçtığımızı anlarsa ne yapar bize?
Şu an kaçtığımızın farkında mı acaba?
Daha kötüleniyor. Hayır. Umarım farkına varmaz. Hemen arabanın anahtarını alıp gitmemiz lazım.
Evet, hemen gitmemiz gerekiyor.
Tepemizde, tepemizde ne olur fark etmesin. Çok korkuyorum.
Eğil, eğil. Görmesin bizi, görmesin bizi.
Ne yapacağız? Berke, Berke gidiyor. Git, gidiyor. Berke gidelim eve, alalım anahtarı.
Anahtar almamız gerekiyor.
Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol. Berke nerede? Gidiyor mu?
Eylül gitti galiba.
Bekle, bekle, bekle.
Anahtarı aldım.
Tamam gel çabuk anahtarı alalım, çabuk. Berke bu mu? Bu değil mi anahtar?
Evet evet bu, bu anahtar bu.
Arabanın anahtarı bu.
Evet, eminim bu.
Eminsin değil mi? Tamam. Hem tek kaçış yolumuz bu, tamam mı? Tek kaçış yolumuz bu araba.
Evet, gitmemiz gerekiyor.
Ama o da arabaya gitti. Bizim olmadığımızı anlayacak. Ne yapacağız biz?
Takip etmemiz gerekiyor şu an Eylül.
Takip etmemiz gerekiyor. Ya bizi yakalarsa?
Ya yakalarsa ne olur?
Bilmiyorum, saklan saklanarak gitmemiz lazım yanına yani.
Evet, yavaş yavaş gidelim.
Ne yapacağız bilmiyorum. Çok heyecanlıyım şu anda. Yakalarsa çok kötü olur. Hadi gel o zaman takip edelim. Gel. Dur, dur. Arabanın orada. Ne yapacağız? Berke gitti. E, arabaya gitti.
Eylül kaçtığımızı fark etti, kaçtığımızı fark etti.
Ya biliyorum, biliyorum ama arabaya gitmemiz lazım.
Arabaya gitmemiz gerekiyor.
Hızlı ol.
Anahtar var.
Hızlı ol, hızlı.
Arabaya gidelim.
Al Berke, al şunu. Çabuk, çabuk bir. Berke çabuk çalıştır arabayı. Çalıştır arabayı.
Eylül çalıştırmam lazım.
Çalıştır.
Nasıl çalışmıyor bu araba?
Ne yapıyorsun Berke? Ona öyle mi çalışır o?
Nasıl çalışacak?
Ne bileyim, çalışma tuşu falan yok mu bunun? Berke çabuk ol.
Eylül gelecek.
Berke geliyor. Geliyor.
Eylül!
Geliyor, bir şey yap. Bir şey yap.
Eylül!
Şu, kapat camı, kapat camı kapat.
Kapat camları kapat. Camları kapat. Kilitle arabayı.
Geliyor. Ya arabayı nasıl kilitleyeceksin? Ya çabuk ol, geliyor.
Arabayı kilitlememiz gerekiyor. Kilitledim.
Berke, Berke çabuk ol Berke. Berke geldi.
Geldi.
Geldi, açacak, açacak arabayı.
Çalışmıyor. Çalışmıyor.
Hayır. Hayır. Hayır.
Hayır.
Hayır. Ya, bir şey yapma bize, tamam mı? Bir şey yapma. Çıkma diyor. Çıkma Berke, çıkma çıkma.
Eylül. Hayır.
Hayır onu alma. Berke kurtulmamız lazım. Nereye götürüyor bu adam bizi?
Anahtarı aldı Eylül. Anahtarı aldı.
Issız bir yere götürüyor. Nereye getirdi bizi? Kümese getirdi.
Hayır.
İstemiyorum ya. İstemiyorum. Çıkar bizi buradan.
Eylül.
Çıkar bizi.
Ya kümeste ne yapacağız? Tavuk muyuz biz? Çıkar bizi. Çıkarsana bizi ya, bir şey yap.
Eylül.
Ya yeter artık vallahi.
Geliyor. Geliyor.
Arkadaşlar video bu kadar ve bye bye.
Çıkarsana bizi.
Abone olmayı, like etmeyi unutmayın ve
Kümese tıktı bizi ya. Psikopat ya. Kümese tıkmak ne ya?
Minecraft ya.
bye.
Tavuklarla yaşayacağız artık.
Bye.